Abicim kaç saat oldu? Nerede bunlar ya?
Ya abicim alt tarafı bir hocayla didişmiş. Yani en fazla ne olacak? Bir uyarı alacak. Yani disipline falan gitmez.
Nereden biliyorsun abicim?
Yani bana bak. Ben neler yaptım? Bir şey oldu mu? Olmadı.
Kerem.
Hı.
Küçük bir ayrıntı var ama kardeşim.
Ne?
Sen okulun sahibisin. O kız normal bir öğrenci.
Bak, Zeynep'in başına bir şey gelmesine izin vermem ben.
Helal olsun be. Sen Zeynep'le arayı bayağı düzelttin demek.
Başka ne yapacağım? Yani sonuçta kardeşimin sevgilisi. Yani artık tatlı olacağız değil mi?
Öyle tabii.
Yani.
Ben bir daha bakayım ya.
Ya.
Zeynep. Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben?
Biyoloji dersinde olay çıkartmışsın.
Oldu öyle bir şeyler.
Ya bak biz hani konuşmuştuk. Alttan alacaktın. Böyle giderse hiçbir şey olmayacak yani değişmeyecek.
Hayır, bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Senin içine böyle 70 yaşlarında emekli bir amca kaçmış. O böyle konuşuyor, bana akıl veriyor sanki.
Peki. Bundan sonra konuşmam ben de o zaman.
Hayır, ben konuşmayalım demiyorum ki sana. Sadece bu olaya farklı bakıyoruz. Sen benim saçmaladığımı düşünüyorsun ama ben öyle düşünmüyorum. O yüzden gerçekten daha fazla konuşmayalım. Kapatalım bu konuyu.
Zeynep kapatınca ne değişecek?
Ya Allah Allah, yeter ya. Hakikaten ben konuşmak istemiyorum Barış.
Tamam kaç. Sen de kaç. Sen de benimle konuşma. Git hadi.
Ya senin derdin ne?
Benim derdim yok Zeynep.
Vallahi buradan hiç öyle görünmüyor.
Zeynep yok dedim. Zeynep! Bak
Bak
Zeynep.
Kerem.
Ne yapıyorsun?
Vallahi onu sen söyleyeceksin.
Anlamadım.
Yani benim yapacak bir şeyim yok. O yüzden seninle geliyorum. Evet, nereye gidiyoruz?
Vallahi ben eve gidiyordum.
Olur, o da olur. Ama dersen ki benim ikinci bir planım var. O da çok eğlenceli, çok zevkli. Ben onu da açığım tabii. Yeter ki şu içimdeki sıkıntı geçsin.
Yani biraz kafanı dağıtmak istiyorsun. Yani üstündeki bütün sıkıntıyı atmak istiyorsun.
Aynen öyle.
O zaman eve gitmiyoruz güzelim.
Nereye gidiyoruz?
Göreceksin. Hala bir şey demedin.
Hayır demek yok ama.
Aa, vallahi bilemem.
Vallahi öncelikle eve gitmek yok. Evi unut.
Eve gitmek yok. Başka?
Aynen öyle. Eğlenmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz dersen de senin gittiğin yerlere gidiyoruz.
<laughs> Hayatta olmaz. Mm.
Hı.
Zeynep ne yap? Zeynep manyaklaşma, ne yapıyorsun? Ya gelsene. Zeynep. Ya Zeynep. Zeynep tamam başımın belası tamam. İstediğin şeyi yapacağız tamam mı?
Söz mü?
Tamam dedik ya.
Vazgeçmek yok ama.
<sighs> İyi peki vazgeçmeyeceğiz hadi.
Tamam, o zaman en sevdiğim bardan başlıyoruz.
Peki en sevdiğim muhallebiciye gitsek?
Yan çiziyorsun ama.
Ya kızım bak. Benim gittiğim yerler pek sana göre değil.
Nedenmiş o?
Ya tamam diyelim gittik. Bir, hayatta böyle gidemeyiz. Yani kılıklar olmaz. İki, daha hava bile kararmadı.
O zaman şöyle yapıyoruz. Önce üstümüzü değiştiriyoruz. Gece olunca da gidiyoruz. Hadi.
Peki.
Daha iyisin değil mi?
Evet ya, çok güzeldi. Çok zevkliymiş.
Ya. İşte ben de kafamı dağıtmak için bunu yapıyorum.
Buraya geliyorsun yani.
Aynen. Pardon. Efendim? Ya kusura bakma seni bekleyemedim. İşim çıktı da.
Uzun sürecek mi?
Yıllarca sürmesini isterim.
O ne demek ya, anlamadım.
Boş ver. Bak işim bitince seni arayayım, tamam mı?
Tamam o zaman. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam mı? Gidelim mi?
Gitmeyelim.
Ne yapacağız, burada oturacak mıyız?
Bir düşüneyim ben. Tamam buldum.
Ne oluyor? Ne yapacağız?
Onu da yolda öğrenirsin. Hadi atla.
Hop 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 hop. Sen yana. Bu kadar adrenalin yeter.
Makarna nasıl? Güzel mi?
Hı hı. Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Biz Dilan'la sürekli buraya geliriz aslında. Burada takılırız. Yemekleri falan güzel ya.
Ne güzel.
Bir şey soracağım. Sen bana hala kızgın mısın?
Yo, değilim tabii ki.
Emin misin?
Evet. Ne olduysa oldu. Kapattık biz o defterleri. Başka şeylerden bahsedelim mi?
Tamam o zaman. Zeynep'le nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Ben kola alacağım. Sen de ister misin?
Yok, bana almayın, teşekkürler.
Tamam. Bakar mısınız? Bir kola alabilir miyim ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.